Çocuklar aslında Baldi'nin Baldi sinirlenince kafası böyle olmuyor. Sonra eline düşüyor, ayağına düşüyor, sonra sopasıyla ah, kafasını bulmuyor. Öyle bir şey yok. Kafası da dönmüyor. Öyle bir şeyler yok.
Ama senin videonda kafasının döndüğünü görmüşler. Çektiğim videoda kafası dönmüş. Nasıl döndü diyorlar, korktuk biz diyorlar. Bir de e, biz Baldi'nin diyorlar kafası kan, kanda, gözleri kanda, ağzı kanda. Ağzı da bir değişikti. Biz korkuyoruz, nasıl korkmamamız gerekiyor? Bize ne tavsiye ediyorsun diyorlar.
O aslında öyle bir şey yok. Baldi diye bir şey yok. Bak, onlar hiç gerçek değil. Onlar video aslında.
Tamam, o videoyu kim çekti? Kimler çekiyor videolara?
O, o videoyu ben ben çektim ama öyle bir şey yok.
Ama o resimler de öyleydi, kanlı gibiydi. Gerçek değil mi onlar?
Evet.
Gözü kanlı gibiydi, ağzı kanlı gibiydi.
Aslında bak sinirlenince kafası da böyle olmuyor aslında.
Hmm. Tamam, biz kendimize diyoruz hep korkmamamız lazım diye. Aslında bir şey düşünmek istemiyoruz ama hep düşünüyoruz, hep korkuyoruz. Ne yapmamız lazım ki? Senin videonu izledikten sonra hep korkmaya başladık. Tek başımıza duramıyoruz. Hep annemizin babamızın yanında dolaşmak istiyoruz. Tek başımıza korkuyoruz. Ne yapmamız lazım?
Hiçbir yerde dolaşmayın, gerçek olmadığını görürsünüz.
Ee, hep annemizin babamızın yanında mı dolaşalım? Tek başımıza da gezebilelim mi evin içinde?
Tek, tek başını tek başınıza gezin ama, ama Baldi diye hiçbir şey yok.
Hadi Baldi eve girerse ondan korkuyoruz. Evin içine girerse, evde karşımıza çıkarsa böyle kanlı yüzüyle.
Oğlum öyle bir şey yok. Biz bunları kağıttan yaptık.
Evet. Sen de mi korkmuyorsun Baldi'den?
Ee, ben kalkıyorum.
Sen de mi korkuyorsun?
Evet.
E sen sen korkuyormuşsun ama bize niye diyorsun sen korkma diye?
Öyle diyorum. Ama ben videosunu izledim. En o yüzden de ben şöyle diyeyim. Ben, ben, ben artık hiçbir şey düşünmüyorum o yüzden. Hadi diyorum.
Hmm.
Yapıyorum.
Seninkini de mi? Senin izlediğin videoyu da mı öyle kağıttan yapmışlar? Kağıttan bilgisayarda yapmışlar.
Evet.
Hı hı. O zaman seninki de seninki de on iki gibi o zaman.
O saç sa, saçma adamın videoları var. Saçma adam yapmış o videoları.
Evet. Bu saçma şeyi de saçma Aren mi yapmış o kağıttan <laughs> şeylere, videolara? <laughs> Bunları da siz mi yaptınız saçma sapan?
Baban da sen mi yaptın bunu da?
Bir şey mi? Aslında benim istediğim video bir korkunçtu, bir komikti. Çünkü bir adam oynuyordu. Sonra gördü ona korkunç geldi, sonra aa diye bağırdı, sonra kendisi de şöyle yaptı. Öyle ve korkunç ve komik.
Hı hı. Tamam. Biz de o zaman hep öyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki e, korkmamak için bizim evimize gelmez. Çünkü bunları kağıttan yapmışlar. E, boyamışlar bir de yüzlerine kan. Aslında onlar gerçek kan değil. Boyayla yapmışlar o kanları. Daha korkunç görünsün diye ağzını büyük yapmışlar. Yüzünü büyük yapmışlar.
A- ağzına bir de dağınık görmüşler boyayla.
Evet, dağınık görmüşler. Bir de korkunç olsun diye kafasını böyle yuvarlak yapmışlar. Kafasını döndürmüşler ki çocuklar korksun diye.
Evet, o saçma adamı mıydı adalar? Ben artık annem onu, onu silme dedi ama silim ama o saçma adam ama o saçma sapan videoyu hiç silmedi, silmesine izin vermedi.
Evet.
Ne bileyim, o yüzden de annem YouTube'u sildi.
Evet. Bazı çocuklar da senin videolarından korkacak. Anneleri onları silecek. YouTube'larını silecek. Diyecek ki bunları kim çekmiş? Aren diye bir de babası beraber böyle saçma sapan şey çekmişler. Çocuklar bunun yüzünden korkuyor diyecekler.
Diyecektim ama o saçma sapan adamın köpeği de var, biliyor musun?
Köpeği de mi var?
Evet.
Köpeği de korkunç oluyor mu?
Yani o boyadan değil, normal bir köpek.
O köpeğe de boyadan yapsan korkutsan olur mu? Korkunç bir köpek yapsan boyadan.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında baykuşların da kafası dönebiliyor bir beklede.
Baykuşlar gerçek mi? Sahte mi?
Baykuşlar gerçek.
Aa, çok güzelmiş. Baykuşlar peki korkunç mu?
Baykuş, baykuşlar hiç korkunç değil. Çünkü onlar bir hayvan. İnsan değil.
O zaman gerçek olan şeyler korkunç değil ama böyle e, şeyleri hep yaptıkları, sahte yaptıkları şeyler korkunç oluyor. Ya da korkunç olan her şey sahte.
Evet.
Çünkü kağıtla yapıyorlar, boyayla yapıyorlar, bilgisayarla yapıyorlar, videoyla yapıyorlar. Korkunç olan o zaman hiçbir şey gerçek değil. Hep sahte.
Ben, ben korkunç bir baldi yaptım. So, sonra televizyona yansıttım. Sonra korkunç diye baktım. Sonra birazcık komik geldi o bana. Yani öyle.
Korkunç video mu komik geldi biraz?
Evet. Yani
Nasıl? Şimdi e, nasıl yapıldığını bilmeyince bize de korkunç geliyor. Ama nasıl yapıldığını iyice görünce artık korkunç gelmemeye başladı, komik gelmeye başladı. Senin de mi öyle olmuştu? Sen de nasıl yapıldığını bilmediğin için korkunç geliyordu sana.
ben, ben şu an ne yaptım biliyor musun? Ben korkunç bir video izlemiştim. Sonra birazcık A diye abaldı. Biri oynarken sonra kendisini de A diye bağırarken böyle böyle yaptı.
Hı. O zaman o videoların nasıl yapıldığını öğrendikçe sana da komik geliyor mu?
Bana, bana birazcık komik geliyor yani.
Evet. Nasıl yapıldığını bilmeyince korkunç geliyor. Evet. Öğrenince komik gelmeye başlıyor. Bana da öyle olmuştu çünkü bize de öyle olmuştu. O zaman eee, korkunç olan şeyler hep sahte ama eee, gerçek şeyler korkunç değil.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında böyle bir şey korkunç değil. Aslında bu böyle bir şey normal değil yani canlı bir şey değil.
Ama çok korkunç elindeki. Kim çizmiş onu, gerçek gibi duruyor. Çok korkunç duruyor.
Ama ben çizdim.
Çok korkunç duruyor.
Babamla ikimiz çizdik.
Aa, çok korkunç görünüyor.
Az önce nasıl video çektiğimizi göstereceğim. Ha, Barbie'nin üzerine bakarken bir de ölmüştü. Sonra Barbie canlanmıştı, sinirlenmişti, bir de sanmıştı. Sonra o can, sonra böyle bir şey olmuştu ama ben onu videoyla çektim.
Aa, çok korkunç görünüyor. Ge- Aynı gerçek gibi görünüyor. Çok korktuk biz elindekinden.
Ama bak bu bunu buradan kaldırıp Barbie'yi böyle yapınca korkunç gelmiyor değil mi?
Yok, öyle korkunç gelmiyor. Öyle normal geliyor.
Sadece şöyle mi korkunç geliyor? Böyle mi? Şöyle şöyle mi? Böyle mi korkunç?
Evet, böyle çok korkunç oldu. Çok korkunç. Gözleri kan, ağzı kan oldu. Yüzü kan oldu. Her tarafı çok korkunç oldu.
Aslında ben biz bunu kestik şuraya soktuk, sonra biz sonra bunu buraya yapıştırdık iğneyle.
Ama çok korkunç yapmışsınız. Hepimiz çok korktuk. Çok korkunç görünüyor çünkü böyle. Baksana ağızları kan olmuş, gözleri kocaman, ağzı bir değişik olmuş, kafasından kan akıyor. Çok korkunç.
Ama bunu anlamayacağız aslında.
Aman Allah'ım, niye bu kadar korkunç?
Bak. Bak kafası da çok kel. Sadece bir saçı var burada bak. Bakın arkadaşlar.
Evet, bir tane saçı var orada.
Evet.
Korkunç Baldi o da.
Sa- saçı, saçında bir tane saç olduğu için de mi korkunç geliyor?
O o kadar korkunç gelmiyor bir tane saç olması. Ama gözleri, kafasındaki kan ağzı bir garip. O onun için siyah yüzü.
Bak.
Bir de kafası dönüyor böyle etrafta falan durmuyor.
Ya. Bak.
O korkunç geliyor.
Bir, bir, dur be. Bak şimdi yeterli, tamam mı? Söyledik, bitti.
Tamam. Sonuç olarak korkmayalım mı? Ay, İnanmayalım mı Baldi'ye?
Evet.
Tamam.
İnanmayalım.
Tamam.
Ben, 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 ben.
Ama biraz korkumuz ne zaman biter? Biraz korkuyoruz biz. Ne zaman korkumuz biter artık?
O, öyle düşünün düşünün büyüyünce biter korkunuz.
Tamam.
Yetişkin olunca biter.
Tamam. Kağıt olduğunu düşünelim düşünelim. Yetişkin olunca da biter değil mi? Korkmayız artık.
Evet.
Sen onun kağıt olduğunu bildiğin için korkmuyorsun. Biz de öyle düşünelim, korkmayalım.
Ben aslında birazcık korkuyorum.
Kendi yaptığından da mı korkuyorsun?
Kendi yaptığımdan birazcık korkmuyorum. Hiç korkmuyorum.
Tamam.
Ama, ama, evet.
Başkalarının yaptığından korkuyorsun. Biz de ama e, senin yaptığını biz yapmadık ki, sen yaptığın için korkuyoruz. Çünkü biz biz de kendi yaptığımızdan korkmuyoruz, başkasının yaptığından korkuyoruz.
Ama, bir şey söyleyeceğim. Ama iki kafalı boyutlu Barbie de vardı biliyor musunuz? Hem, hem de üstü yeşil değildi, sarıydı.
Onu, onu görmedim mi?
Öyle.
Onu hiç görmedik.
On, onu hiç görmediniz mi?
Yok, görmedik. Ama onu sen yaparsan korkarız. Biz sadece kendi yaptıklarımızdan korkmuyoruz. Başkasının yaptığından korkuyoruz.
Bak.
Senin yaptığından da korkuyoruz. Çünkü senin yaptığını da biz yapmadık. Başkasının yaptığından korkuyoruz.
Şimdi, şimdi, şimdi bu kafayı bu kafayı korkunç düşünmeyin bu kafayı. Bu
Ama bakamıyorum. Gözlerimi kapıyoruz onu öyle yapınca. Gözler.
hayır. Bak gözlerini açın. Şimdi bu bu Barbie'yi böyle bir kafa böyle düşünün, tamam mı? O, o iki kafa Barbie de şöyleydi, şöyleydi.
Aa, zor bakıyorum. Ellerimi kapattım gözüme. Zor bakıyorum.
Hayır, ben diyorum ki bu bu kafayı şöyle bir kafa düşünün, tamam mı?
Tamam, öyle kafamı düşünelim.
Evet.
Gözlerimizi açalım mı?
Açalım.
Aa, zor açıyoruz.
Açın açın.
Açtım. Elimi, elimi gözümün önünden çekiyorum.
Tamam. Ama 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 şöyle. İki boyutlu o Barbie şöyleydi biliyor musunuz? Böyleydi. Böyleydi.
O da çok korkunçmuş.
Öyleydi.
Arkadaşlar şunu ya bir şey söyleyeceğim.
Aa, çok korkunç. Elindeki çok korkunç.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yarın devam ederiz. Olur mu?
Tamam. Olur, yarın devam edelim. Bakalım yarına kadar korkumuzu yenecek miyiz?
Gel.
Halen bakamıyoruz biz elindekine korkumuzdan.
Tamam. O zaman sadece buna bakın.
Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Yarın devam ederiz.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.